Ben birazcık krallıklardan bahsedelim istiyorum. Çok güzel iki krallığınız var.
Evet.
Birinin ismi Protean, diğerinin ismi Lunaskar sanırım.
Evet.
İsterseniz önce bir krallıkları görelim.
Tabii.
Ondan sonra da krallıklar hakkında konuşalım. Protean'la başlayalım mı?
Tamam, ben bir yandan bahsedeyim. Senaryomuzu biz yaklaşık 2,5 yıl olabilir. Yanılıyor olabilirim tabii ama o civarda bir süre önce bir senariste hazırlattık.
2,5 sene dediniz değil mi?
Yaklaşık tabii. Yani zaten senaryo oyunu hazırlarken özellikle zaten oyunun gelişmesi son 2 yılda daha çok oldu. Yani son 2 yılda %80'i gelişmiştir, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Önceki yıllar, özellikle ilk yıl böyle biraz eziyet çektiğiniz, çok zorlandığınız, ekip oluşturmakta zorlandığınız yıllar olabiliyor. Özellikle bir MMORPG'de. E, senariste senaryomuzu hazırlattık. Gayet de güzel hazırlamış, detaylı, güzel, geniş bir hikaye.
Evet. Yani iki buçuk sene diyorsunuz, dile kolay gerçekten.
Tabii. Yani 2,5 sene önce hazırlattı.
Detaylı bir senaryo, evet.
Tabii. Yani 2,5 sene sürmedi tabii.
Tabii.
<laughs> Ama evet.
<laughs> İki buçuk sene sürse de Gılgamış destanı olur.
Ama yani tabii ki bunun devamı olabilir. Hikaye ek senaryolar gelebilir.
<laughs> Tabii oyuncu kendisi yazacak.
E, tabii özellikle gelen update'lerle, patch'lerle, yani küçük patch'lerde olmaz tabii ama büyük böyle birkaç yıl sonra ya da bir yıl sonra, 2 yıl sonra böyle gelen büyük patch'lerde, update'lerde hikayeye de ek şeyler gelebilir.
Bakalım.
Hatta oyuna da aynı doğrultuda güncellemeler gelebilir.
Hı hı.
Senaristimiz iki büyük krallık şeklinde zaten hikayeyi okumuştur birçok takip eden oyuncular, izleyiciler.
Evet.
İki krallık şeklinde. Ben burada hikayeyi tekrar anlatmayacağım ama kısacası Protean olur, tamam, tabii.
Evet, biz görelim onu. Ondan sonra konuşalım. İster misiniz? Protean'ı önce bir görelim, Protean'ı. Evet, Protean Krallığı'nı gördük şimdi. Protean Krallığı neyi temsil ediyor?
Hı hı.
Nedir?
Proteanlar aslında insanlar olarak da adlandırılan ölümsüzler. Hikayede de o şekilde geçiyor. Aslında yaratılış olarak ölümsüzler, reenkarnasyon var e, proteanlarda. Tabii oyunda o şekilde yok ama hikaye olarak, hikaye bazlı.
Düşünsenize ölüyor, tekrar sonra kalkıyor.
Evet.
Bir daha öldür, bir daha.
Aslında yetenek olarak var ama tabii e, direkt o şekilde bir özellik yok ama e, insan tarafı oluyor. Ölümsüzler ve medeniyetin en geliştiği ırk oluyor.
Evet, zaten zırhlarından falan, evet, şeyleri de belliydi.
Lunaskar'da birazdan belki VTR'sine de geçeriz. Lunaskar'da bu Proteans, yani aslında aynı ırk, yani tek ırk, Arvat dünyasında tek ırk var. Sonrasında e, Gidişata ben tüm bilgileri vermeyeyim, biraz da merak olsun.
Tabii.
İnsanlar hikayeyi okuyabilsinler.
<laughs>
Orada belli gidişata isyan eden bir grup, tabii belli bir amaç da doğrultusunda. Tabii bir de isyanın lideri var. O şekilde bir başkaldırı oluyor ve hikayenin akışında farklı bir ırk olarak, yani kendi ırkına savaş açıyorlar. Tabii kendince haklı sebepleri var.
Hmm.
Bu şekilde iki ırka ayrılıyor. Tabii ileride çok farklı ırklar da gelebilir ama ilk aşamada bu şekilde olacak. İlk ırk devam edeceğiz yani.
Peki o zaman ikinci krallığımız Lunaskar'ı görelim bir de.
Olur, izleyelim.
Lunaskar'ın videosunu gördük şimdi. Birazcık da Lunaskar'dan bahsedelim isterim ben.
Lunaskar tarafı az önce bahsettiğim gibi aslında kendi ırkına savaş açmış bir grup başta. İsyan ediyorlar. Kendi ırkının gidişatına karşı bir baş kaldırı var.
Hı hı.
Tabii bazı hikaye, yani hikayedeki bazı durumlar doğrultusunda bu gelişiyor. Lunaskar biraz daha özgürlükçü. Yani Protean her ne kadar düzenin sembolü, medeniyetin sembolü, böyle teknolojideki son harikaların sembolü olsa da Lunaskar'da bunun tam tersi.
Hmm.
Yani biraz daha kendi başına buyruk, özgürlüğüne düşkün, isyankar bir grup. Bu şekilde zaten vazgeçenler diye geçiyor. Vazgeçenler de aslında ölümsüzlükten vazgeçenler diyor.
Hmm.
Çünkü ölümsüzlüğün getirdiği, evet, ilk hikayede şimdi reenkarnasyon olduğunu söylemiştik.
Bayağı isyankarlar. Ölümsüzlükten vazgeçiyorlar. <laughs>
Reenkarne olduktan sonra insanlar geçmiş hayatlarındaki bazı kötü tecrübeleri tekrar tekrar yaşayabiliyorlar tabii hafızalarında.
Hmm.
Bu da onlara mental açıdan zarar veriyor, ruhsal açıdan zarar veriyor. Buna dayanamayanlar, işte vazgeçenlerden kastımız o.
Hmm.
Bunun askarı oluşturan, temelini oluşturan düşünce.
Evet. Ben krallıklar konusunu birazcık böyle muallakta bırakmak istiyorum. İnsanların <laughs> daha evet.
Tabii hikayemizi okusunlar mutlaka.